Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye harekat gündemindeyken ve dünya tahıl koridoru ile enerji krizine odaklanmışken Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Putin ile kritik bir görüşme yaptı. Avrupa'ya gaz akışını azaltan Putin, Türk akımının ise düzenli ve eksiksiz çalıştığını hatırlattı. Masada Doğu Akdeniz vardı, Libya vardı. Akdeniz'e özellikle girip orada etkili olmak isteyen Rusya vardı. Suriye çok önemliydi. Asla Suriye'den vazgeçmeyecek Rusya. Oradaki dengeleri sağlamaya çalıştı. Özgür Suriye ordusuna desteğini sen azalt, ben de oradaki terör örgütlerine karşı mücadelene destek vereyim dedi. Ve devamında Amerika Birleşik Devletleri'nin, Birleşmiş Milletler'in ve NATO'nun tavırları konusunda Türkiye'nin yardım ve desteğini istedi resmen. Ve Avrupa'nın da özellikle Türkiye'ye minnettar kalması ve minnettar olduğunu dile getirdi. Türkiye'ye teşekkür etmesi gerektiğini söyledi. Tayvan krizi, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri özellikle krizi gündemdeydi. Amerika Birleşik Devletleri temsilciler Meclis Başkanı Pelosi'nin gelip de Tayvan'a gelmesi ve bölgede kriz çıkarmasını gündeme taşıdılar. Gaza gelmeyelim dediler. Gaz anlaşması yaptılar. Rubleyle ödeyelim dediler. Yani birçok konu masadaydı aslında stratejik olarak. Bundan sonraki yeni dünya düzeninde aslında gündeme gelmeyen önemli konulardan birisi, dün ben söylemiştim, masaya gelmiş vaziyette aslında ama e, bu tabii kamuoyuna yansıtılmadığı iddia ediliyor kulislerde. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO üzerinden NATO'nun genişlemesi, doğuya genişlemesiyle ilgili İsveç ve Finlandiya dışında Ee, özellikle Arap Yarımadası'nda da yani İsrail'in başını çektiği bir NATO birliği güvenlik koridoru oluşturulsun dedi. Bir güvenlik paktı oluşturulsun dedi. Ve Rusya dedi ki bir hazırlık içerisindeyiz. Çin, Rusya, Türkiye, yine birkaç böyle bir Hindistan veya Pakistan bilemiyoruz. Yani o bölgedeki özellikle bir etkin bir güç, güç birliğine gidelim şeklinde bir altyapı sunduğu iddia ediliyor. Ama bununla ilgili de önümüzdeki süreçte ne olur bilemeyiz. Ekonomik işbirliği bir Şangay Beşlisi vardı. Askeri açıdan da yeni bir şey olur mu olmaz mı? Türkiye NATO'da tabii ki farklı bir pakta katılır mı katılmaz mı? Bunlar apayrı konu. Güvenlikle ilgili de Türkiye'nin özellikle hava güvenlik sistemleriyle ilgili Rusya'dan alacağı hava savunma sistemleri, Rusya'nın da Türkiye'den özellikle ve özellikle SİHA'lar konusunda da talebimiz olabilir demişti zaten. Bayağı ciddi görüşmeler dün masadaydı.